Vallahi fenalık geldi artık. Her şeyin her yerde. Topla artık şu odanı Işın.
Tamam, sonra.
Sonra değil, hemen şimdi.
Toplasan böyle olmaz biliyorsun.
Of, buna enerjim yok. Ama daha iyi bir fikrim var. Bir oda toplama makinesi yapacağım. Bu sayede bir daha asla.
Umarım işe başlamışsındır Işın.
Bu gürültüde nasıl çalışacağım?
O odaya girdiğimde her şeyi yerli yerinde, düzgün ve temiz görmek istiyorum.
Hey, yakında bunlar için uğraşmana gerek kalmayacak. Merak etme.
Bunlarla uğraşmayı seviyorum ben.
Heh, çok saçma. Dahiyane makinem seni de lüzumsuz iş gücünden kurtaracak.
Ben halimden memnunum.
Ay, ay. Ay. Makine kullanıma hazır. Doğru dalga boyunu kullanarak ortalıkta ne varsa alıp olması gereken yere koyacak. Bu harika.
Odanı toplasan daha az enerji harcardın.
Asıl bana yardım etsen daha az enerji harcardım. Ha? Neden çalışmıyor bu? Hadi ama. Güç mü gitmiyor buna?
Enerji demişken benim de pilim bitiyor.
O şarj ünitesi bana lazım.
Bu kaosta doğru çalışan bir şey yapman mümkün mü?
Ben ne yaptığımı çok iyi biliyorum. Her şey kontrolüm altında.
Merak etme, her bir bitkinin pH değerini tek tek ölçtüm. Ha? Efendim, ne dedin? Ne kadar kırılgan olduklarının farkındayım. Ama değişen koşullara uyum sağlayacaklardır.
Şimdi çalışması lazım.
Oo.
Aa, Toprak, sen uçuyorsun.
Ay, beni aşağı indir lütfen.
Peki ama nasıl uçuyorsun?
O şeyle beni vurdun.
Aa, ne? Yo, bir yanlışlık var. Makinemin her şeyi doğru yerine koyması gerekiyordu.
Her şeyim zaten doğru yerindeydi. Yardım et Işın.
Acaba gama yerine radyo dalgası mı kullanmalıydım?
Hayır, yapma.
Tamam, gama değilmiş sorun.
Işın, bir şey yap. Aa! Ay, yardım edin bana.
Tamam, dur. Düzeltiyorum.
Işın, cihazı durdurman gerekiyor. Aa! Ya yapma. Yapma. Drone'u çalıştır.
Günaydın.
Ne o? Şarj ünitemle işin bitti mi?
Yardımına ihtiyacım var Drone.
Arkanı toplamamı istiyorsun yani.
Alınganlık yapma. Seni o şekilde programlamadım.
Dronlar da alınabilir. Bir özrü hak ediyorum.
Şu an bunun sırası mı sizce?
Sen haklıydın Drone. Arkamı kendim toplamalıyım. Yardım et lütfen.
Balkonum.
Merak etme. Yapacağım yeni makine sayesinde ortada tek bir toz parçası bile kalmayacak.
Odamı toplamanı istemediğimi söylemiştim sana. Hiçbir şey öğrenmez misin sen?
Ne oldu şimdi?
Toprağın da enerjisini tükettin galiba.
Ama halledeceğimi söyledim.
Kendi arkasını kendi toplamaktan memnundu. Belki sen de öyle memnun olursun.
Şurayı atlamışsın.
Şansını fazla zorlama drone. Temizlik robotuna dönüşmek istemezsin.